Selamlar. Bugün portrelerde Türkiye'nin önemli sosyologlarından, aynı zamanda siyaset bilimcilerinden biri olan Şerif Mardin'i konuşacağız. Hayatına, düşünce dünyasına ve tabii Türkiye'yi anlamak için bize bıraktığı o önemli kavramlara biraz daha yakından bakalım diyoruz. Sizin için de ilginç olacağını düşünüyoruz.
Evet, Şerif Mardin yani bıraktığı entelektüel birikimle, analizleriyle Türk sosyal bilimlerinde gerçekten de derin izler bırakmış bir isim. Gelin bu zengin mirası birlikte biraz daha açalım, sizin için de anlamlı kılmaya çalışalım.
Şöyle başlayalım isterseniz. 1927 İstanbul doğumlu. Köklü bir aileden geliyor, Mardinizade ailesi.
Evet, o köklü aile yapısı önemli tabii.
Galatasaray Lisesi'nde başlıyor eğitime, sonra Amerika'ya gidiyor. Stanford, Johns Hopkins gibi çok prestijli üniversitelerde siyaset bilimi okuyor.
Hı hı.
Bu uluslararası eğitim geçmişi onun düşünce dünyasını nasıl etkilemiş olabilir sizce? Yani hem Doğu hem Batı.
Tabii çok önemli bir etkisi olmuştur mutlaka. Özellikle şeyi unutmamak lazım, Stanford'da yaptığı doktora tezi Jön Türkler üzerineydi.
Evet, evet.
Ki bu tez daha sonra Yeni Osmanlı Düşüncesinin Doğuşu adıyla kitaplaştı. Bu onun akademik kariyerinin temel taşlarından biri oldu diyebiliriz. Yani hem batıdaki o akademik disiplini alıyor, hem de Türkiye'nin kendi iç meselelerine, tarihine derin bir ilgi duyuyor. İkisini birleştiriyor aslında. Jön Türkler üzerine çalışmaları daha sonra da devam etti zaten.
Anladım. Akademik kariyerine bakınca da bayağı hareketli bir tablo görüyoruz. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi, orada uzun yıllar ders veriyor.
Mülkiye, evet, çok önemli bir dönem.
Sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin kurucu dekanlığını yapıyor. Bu da ilginç bir detay.
Kesinlikle. Kurucu rol üstlenmek her zaman farklı bir dinamik getirir. Bir de yurt dışı deneyimi var, değil mi? Washington'daki Amerikan Üniversitesi.
Evet, orada İslam Araştırmaları Merkezi Başkanlığı yapmış. Sonra Türkiye'ye dönüyor. Sabancı Üniversitesi vefatına kadar da İstanbul Şehir Üniversitesi'nde çalışmalarını sürdürüyor.
Bu kadar farklı kurum, farklı öğrenci profilleri. Şüphesiz düşüncelerini sürekli canlı tutmuş, zenginleştirmiştir. Hem Türkiye'deki hem yurt dışındaki tecrübeleri ona müthiş bir karşılaştırmalı bakış açısı sağlamıştır.
Hı hı.
İşte din ve ideoloji, Bediüzzaman Said Nursi olayı, Türk modernleşmesi gibi o hepimizin bildiği temel eserleri de bu geniş perspektifin, bu birikimin ürünü aslında. Şeyi de unutmayalım, Forum dergisindeki yazıları da var ilk dönemlerden.
Aa evet, Forum dergisi. Doğru. Peki, Şerif Mardin deyince akla ilk gelen, belki de en çok tartışılan kavramı.
Merkez-çevre ilişkisi.
Kesinlikle.
Bunu Türkiye özelinde yorumlaması neden bu kadar yankı uyandırdı sizce? Ve bugün sizin için ne ifade edebilir bu kavram?
Şöyle diyelim, bu kavram Türkiye'deki o tarihsel yönetici elit yani merkez ile toplumun daha geniş kesimleri yani çevre arasındaki gerilimi, kültürel farklılıkları anlamak için bir tür anahtar sundu. Devletin modernleşme çabalarıyla toplumun daha geleneksel diyebileceğimiz değerleri arasındaki o mesafeyi, o kopukluğu analiz etmeye çalıştı aslında.
Anlıyorum.
Bu analiz özellikle 1980 sonrası dönemde Türkiye'deki tartışmaları çok etkiledi. Ama tabii eleştiriler de aldı. Fazla kültüre odaklandığı yani kültüralist olduğu söylendi.
Hı hı.
Hatta Batı'nın doğuya bakış açısını yansıttığı yani oryantalist olduğu yönünde eleştiriler de geldi. Ama bu eleştiriler bile kavramın ne kadar merkezi bir tartışma başlattığını gösteriyor aslında, değil mi?
Çok doğru. Bir diğer yine çok konuşulan, hatta belki biraz daha geç dönemde ortaya attığı kavram mahalle baskısı.
Evet, o da çok tartışıldı.
2000'li yıllarda gündeme getirdi bunu. Tam olarak neyi kastediyordu bu kavramla? Bu sizin günlük hayatta gözlemlediğiniz şeylerle ne kadar örtüşüyor?
Aslında orada işaret ettiği şey şuydu. Toplumda belirli bir yaşam tarzının, diyelim ki muhafazakar değerlerin giderek daha baskın hale gelmesiyle farklı düşünen, farklı yaşayan insanların üzerinde hissettiği o sosyal baskı, yani bir tür dışlanma ya da uyum sağlama zorunluluğu hissi, bu potansiyele dikkat çekiyordu.
Evet.
Özellikle Türkiye'deki toplumsal değişim, kutuplaşma gibi konuları düşünürken sıkça referans verilen bir kavram haline geldi. Tabii ki bu kavramın da sınırları, geçerliliği, ne kadar kapsayıcı olduğu çok tartışıldı, hala da tartışılıyor.
Akademik kimliği çok baskın ama sadece o değil. Türkiye Sosyal Bilimler Derneği'nin kurucu başkanlığını yapmış, kısa bir sürede olsa siyasete girmiş, Yeni Demokrasi Hareketi içinde yer almış.
Evet, öyle bir deneyimi de var.
ODT Mustafa Parlar Bilim Ödülü gibi ödülleri var. Hatta bir dönem televizyonda bir sohbet programında da yer aldığını hatırlıyorum sanki.
Evet. Çok yönlü bir entelektüeldi gerçekten. Yani sadece akademik kürsüde kalmamış, kamusal alanda da fikirleriyle, tartışmalarıyla yer almış bir isim. Onun çalışmaları yani özellikle Türkiye'nin o sancılı modernleşme sürecini, din, toplum, siyaset arasındaki o karmaşık ilişkileri anlamak isteyenler için bence hala çok önemli bir başlangıç noktası, bir diyalog zemini sunuyor.
Peki, Mardin'in bu kavramları, analizleri üzerine düşünmek, bugünün Türkiye'sini anlamada size hangi yeni kapıları aralayabilir acaba? Yani onun işaret ettiği o merkez-çevre gerilimi ya da mahalle baskısı gibi dinamikler, günümüzdeki toplumsal fay hatlarını, tartışmaları yorumlamanıza nasıl yardımcı olabilir? Bu soruları da size bırakmış olalım. Böylece bir portreler yorum saatinin daha sonuna geldik.
Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.